Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yabancılar bir kere herhangi bir ülkede bir işletmeye ilgi gösterecekleri zaman öncelikle o işletmenin finansal tabloları ile ilgili sağlıklı bilgi sahibi olmak isterler. Çünkü ona bir değer atfedeceklerdir. Ancak işte o az önceki ifade ettiğim konuda olduğu gibi burada da işletmenin kendi beyanına itibar etmek yerine finansal tabloların oluşturulmasıyla ilgili standartlara hakim ve bunu dünya üzerindeki diğer ülkelerin standartlarıyla karşılaştırabilecek yetkinlikte olan kişiler tarafından kendilerine bu bilginin sunulması durumunda itibar ederler. Şimdi ben kurulda yeterlilik etüdünü vergi teşviklerinin doğrudan yabancı yatırımları artırmadaki rolü konusunda yapmıştım. O zaman yapmış olduğum bir araştırma beni ilginç sonuçlarla karşılaştırmıştı. Hemen belirteyim, vergi teşviklerinin doğrudan yabancı yatırımlara etkisinin olmadığını, yani bu iki unsur arasında bir korelasyon bulunmadığı sonucuna varmıştım. Ama daha ilginç olanı ekonomik stabiliteden sonra, yani yabancı yatırımcı ekonomik stabilite arar yatırım yapacağı yerde. Ama onun dışında bağımsız denetim tabanının yaygın olduğu ülkelerde yabancı yatırımcının daha fazla yatırım yapma eğiliminde olduğunu yapmış olduğum araştırmalarda görmüştüm. Özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından bu durum çarpıcı sonuçlar vermişti. Çünkü özellikle gelişmekte olan ülkelerde çünkü finansal tabloların sunumuyla ilgili bir takım tereddütler oluşabiliyor. Yabancı yatırımcı dediğimiz genellikle zaten gelişmiş ülkedeki büyük ölçekli fon sahipleri. Bunlar gelişmekte olan bir ülkeye yatırım yapacakları vakit o ülkede kendilerine sunulacak olan finansal tabloların kendi anlayacakları dilde olmasını ve gerçeği yansıtmasını istiyorlar. Dolayısıyla bağımsız denetim nedeniyle, yani bağımsız denetimden geçmiş olan bir finansal tabloya sahip olan işletme doğrudan yabancı yatırım niteliğindeki fon sahipleri açısından daha cazip, diğer işletmeler arasında bir adım öne çıkıyor. Aynı durum birleşme ve devralmalarla ilgili de söz konusu. Yine aynı şekilde taraflar birleşme ve devralma operasyonlarında birbirlerinin mali tablolarına itibar etmek için bağımsız denetim şartını getirebiliyorlar. Çoktan bağımsız denetimden geçmiş olan bir tablo zaten bu firmanın kendisiyle alakalı beyanında herhangi bir sıkıntı olmadığını, kendisine olan özgüvenini gösteriyor.
Bir başka paydaş biliyorsunuz ortaklar. Şimdi iyi kötü hepimiz bir tasarruf yapmış olduğumuz vakit bunu çeşitli yollarla değerlendiririz. Bunlardan bir tanesi de herhangi bir şirkete ortaklık olabilir. Ve biz bir şirkete ortak olduğumuz zaman o şirketten beklentimiz o yatırımımızın karşılığında maksimum kar elde etmektir. Hele de şirketin yönetiminde yer almayan bir ortaksak her zaman da içimizde acaba daha fazla kar elde etmek mümkün müydü sorusu yer alır. İşte bu soruyu muteber bir unsur tarafından cevaplanması açısından ve ortakların, özellikle küçük yatırımcıların elde etmiş oldukları karın sağlıklı, tam ve doğru bir şekilde tespit edildiğinden emin olmalarını sağlamaları açısından bağımsız denetim işletmelere bir yarar sağlar. Bağımsız denetim olduğu vakit ortaklar bunu sorgulamazlar. Denetçi gerçekten bağımsızsa tabii ki. Onun dışında bir şirkete ortak olabiliriz ama o şirkette ortak olarak kalıp kalmayacağımıza sürekli karar veririz aslında. Yani biz o şirkette ortak olarak kaldığımız müddetçe aslında ortak olmaya karar vermişizdir. Ve günün birinde o şirketten ortaklığımızı bırakarak çıkmayı da düşünebiliriz. İşte bu kararın şekillenmesine bağımsız denetim yardımcı olur. Çünkü biz o bağımsız denetimden geçmiş olan tablolara bakarak yatırımımızı değerlendiririz ve yatırımımızın karşılığını alıyor muyuz, almıyor muyuz? Yani belki aslında bizim elde ettiğimizden daha fazla kar elde edebileceğimiz bir işletme söz konusu. Veya tam tersi aslında işletme elde etmediği karı dağıtıyor olabilir. Dolayısıyla biz bu işletmenin gidişatıyla ilgili bilgi sahibi olmak için de yine üçüncü bir gözün o işletmeyle ilgili görüşüne ihtiyaç duyarız. Tabii ki yorum anlamında değil ama bize sunulan tabloların, bize sunulan karın gerçeği yansıtmadığını öğrenmek adına bu bilgiye ihtiyaç duyarız. Aynı şekilde işletmenin yönetiminin, yönetimde yer almayan ortaklar açısından söylüyorum bunu, İşletmenin yönetiminin sağlıklı bir şekilde faaliyet gösterip göstermediğini yine bağımsız denetim sonucunda öğrenebilmiş oluruz. Üçüncü kişilere sağladığı yararlar üzerine birkaç cümle söyleyecek olursak, şimdi yatırımcı perspektifinde bir kere işletmenin yatırım yapılabilir bir işletme olup olmadığını kesinlikle bağımsız denetimden geçip, yani bağımsız denetimden geçmiş olan tablolarıyla değerlendirebiliriz.
Az önce de söyledim, yani hiçbir işletme kendi tablolarını kötü olarak sunmak istemez. İşletmeler bazı dönemlerde tablolarını kötüleştirmek de isteyebilir. Bazı dönemlerde de olduğundan daha güzel göstermek isteyebilir. Yani yatırımcı çekmek istiyorsa veya borçlanma yoluna gidiyorsa o zaman işte borç ödeme kapasitesinin sağlıklı olduğunu, yerinde olduğunu, borçları çevirebileceğini, borçları çevirme kabiliyetinin iyi olduğunu ortaya koymak adına tablolarını olduğundan daha güzel göstermeye çalışır. Bazı dönemlerde de ki genelde devlette işte yapılan beyanlar sırasında da tablolarını olduğundan daha kötü gösterme eğilimindedir işletmeler. İşte her iki durumda da işletmelerin doğru bir finansal tablo sunması hem yatırımcıları hem de kendisine borç verenleri yakından ilgilendirir. Dolayısıyla hem yatırımcılar açısından hem de kreditörler açısından işletmenin tablolarının bağımsız denetimden geçmiş olması son derece önemli. Bir başka paydaş işletmeyle alakalı olarak, işletmenin faaliyetleriyle alakalı olarak çalışanlar. İşletmeler tarafından çalışanlara sağlanan faydalar, sağlanması gereken faydaların tam olarak sağlanıp sağlanmadığını ortaya koymak adına bağımsız denetimin yardımcı bir özelliği var. Onun dışında çalışanlar adına işletme tarafından yerine getirilmesi gereken bir takım yasal yükümlülükler var. Hepimizin malumu. Bu yasal yükümlülükler yerine getirilmediği vakit hem işletme mağdur oluyor. Çünkü genellikle devlet bunları cezalı bir şekilde yerine getirilmesini istiyor. Diğer tarafta çalışan da mağdur oluyor. Çünkü kendisi hakkında yerine getirilmesi gereken yükümlülükler yerine getirilmemiş oluyor. Ve son olarak çalışma ortamındaki olumsuzlukların tespit edilip düzeltilmesini sağlıyor bağımsız denetim. Nasıl? İşte bahsettiğim gibi işletme fonksiyonlarının sağlıklı işleyip işlemediğine ilişkin bir takım kontroller yaparak ve buradaki süreçler sağlıklı işliyor mu işlemiyor mu? Bu süreçleri kim yürütüyor, yönetiyor? Tabii ki işletmenin çalışanları. Dolayısıyla işletmenin çalışanlarının verimliliğini sağlamak bakımından yine bu bağımsız denetim önemli bir fonksiyon icra etmiş oluyor. Son olarak kamuya ne gibi yararlar sağlıyor?
En başta da söylediğim gibi bir kere işletmenin ilgili olduğu yasal düzenlemelere uygun hareket etmesini temin ediyor. Ve bu şekilde düzenlemelerin uygulama kapasitesini artırarak uygulamalardaki etkinliği sağlıyor. Dolayısıyla biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bağımsız denetim aslında işletmelerin ilgili olmuş oldukları sadece mali değil veya sadece ticaret kanunu değil, bütün mevzuatların uygulanmasını teminatı görevini icra edebilir. Bir başka kamuya sağlamış olduğu yarar, iş kolları bazında veya bölgesel ya da ulusal anlamda bir planlama yapılırken işletmelerin performansına ilişkin göstergelerin sağlıklı bir şekilde sunulması gerekir. İşte örnek vermek gerekirse özelleştirme uygulamalarından bahsedelim mesela veya işte devletin belli sektörleri, belli işletmelere outsource etmesinden bahsedelim. Burada o işletmenin o işi yapabilip yapamayacağını, o kapasitede olup olmadığını veya işletmenin mali anlamda o özelleştirme uygulamasındaki yükümlülüklerini yerine getirip getiremeyeceğini ortaya koyması bakımından muhatap olan işletmenin yine bağımsız denetimden geçmiş olan bir işletme olması önem arz eder. Bir başka yararı bağımsız denetimin yine piyasa etkinliğinin ve güven ortamının sağlanmasına yardımcı olarak yabancı yatırım açısından ülkedeki yatırım ortamını cazip hale getirir. Az önce de söyledim, doğrudan yabancı yatırımlarla ilgili olarak söyledim. Ama bu portföy yatırımları ile ilgili de aynı durum söz konusu. Yani bugün sermaye piyasası mevzuatına tabi olan işletmelerin bağımsız denetime tabi olmadığını, finansal tablolarının açıklanmadığını bir düşünelim. Yani hangimiz gidip, yani bırakın yabancıyı, biz yerli olarak bile çok iyi bildiğimiz firmalar dışında hiçbir firmanın gidip de hissesini almayız. Çünkü yani böyle kulaktan dolma işte şu hisse artacakmış, bu hisse düşecekmiş duyumlarının dışında rasyonel bir insanın portföy yatırımlarını gidip ilgili işletmelerin tablolarını inceleyerek yapması ve kararını ona göre vermesini bekleriz. Dolayısıyla bağımsız denetimden geçmemiş bir tabloyu en azından kendi adıma ben oturup da okumakla uğraşmam. Yani o firmanın tablosuna itibar etmem bir kere. Çünkü firma yatırımcıyı çekmek için tabii ki tablosunu mümkün olduğunca güzel göstermeye çalışır.
Ve son olarak bağımsız denetimin vergi matrahının doğru tespit edilmesine de bir olumlu katkısı var. Neden? Çünkü az önce de söyledim. Hele Türkiye Muhasebe Standartlarının uygulama kapsamının daraltılmasından sonra bu durum iyice netleşti. Neden? Çünkü Türkiye Muhasebe Standartlarını uygulamayan işletmeler yerel muhasebe standartlarını uygulayacaklar. Yerel muhasebe standartları da vergiye göre, vergi kanunlarına dayanılarak oluşturulan bir standartlar bütünü. Bu standartlar karşısında işletmenin tablosunun gerçeği yansıtıp yansıtmadığını ortaya koymak için koyarken aslında bir yönüyle de işletmenin vergi matrahının doğru tespit edilip edilmediğini ortaya koymuş oluyoruz. Dolayısıyla bağımsız denetimden geçmiş olan bütün finansal tablolar bir anlamda özellikle dediğim gibi yerel muhasebe standartlarını uygulayan işletmeler açısından vergi matrahını doğru tespit ettiği için ulusal bazda vergi kaybının önlenmesine de bir katkı sağlıyor. Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve herhangi bir sorunuz varsa onu da cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Teşekkür ediyorum.